Tüm toplumların oynadığı, sonunda Almanların kazandığı ancak Türklerin bitti demeden bitmeyeceği oyun futbol. Bu güzel oyunu güzel yapan önemli etkenlerden biri de şüphesiz ki kadınlar. Tribünde yer almalarının yanı sıra yeşil zemin üzerinde boy göstermeleri oyuna büyük bir değer katmakta. Peki kadın futboluyla ilgileniyor muyuz?
Hayır. Hayır.
Çok değil.
Yani çok duymadım vallahi hiç.
Her ne kadar ülkemizde henüz yeterli ilgiyi görmese de kadın futbolunun bilinirliği son yıllarda artmaya başladı. Kadın milli takımımız ve kulüplerimiz FIFA ve UEFA'nın uluslararası organizasyonlarında boy göstermekteler. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından düzenlenen Kadınlar 1. Ligi ise kadın futbolunun ülkemizdeki en üst düzey organizasyonu olarak dikkat çekiyor. Biz de kameralarımızı Ataşehir Belediyespor'la Konak Belediyespor arasında oynanan Kadınlar 1. Ligi mücadelesine çevirdik. Ataşehir Belediyespor'un milli file bekçisi Selda Akgöz, kalecilik hakkında konuştu.
En sevdiğim şey zaten benim kalecilik çünkü koşmaktan nefret ediyorum. Hiç koşmayı sevmem. O yüzden kaleci oldum zaten. Kalecilik başka bir şey. Yani arkadaşlarım farklı renk giyiyorken ben bambaşka renk giyiyorum. Yani ben zaten farklılığı seven bir insanım. Saçlarımdan da gördüğünüz gibi. <laughs> O yüzden hani çok severek yapıyorum. 10 yıldır oynuyorum zaten. Bir 5 yıla yakın daha oynamayı düşünüyorum 30 yaşına kadar.
Ataşehir Belediyespor Teknik Direktörü Taner Öner ise kadın futbolunun gelişimi için yapılması gerekenleri anlattı.
Türkiye Futbol Federasyonu kesinlikle yönetmelikte değişiklikler yapıp kadın futboluna çok daha önem vermesi, kalkınabilmesi için iddiaya sokması, büyük maçlardan önce büyük sahalarda maçlar oynatması, basın yayın daha çok yer alması, basın yayın haklarından pay verilmesi gerekli.